Merhaba arkadaşlar.
Ben bugün
Sizlerle birlikte biliyorsunuz biz Kastamonu'dayız. Köye geldik. Gelmeden önce BİM'de A101'de mi ne hatırlamıyorum. Böyle simli tutkallar aldık. Ve hem şimdi bunları şimdi hem renklerini test edeceğiz. Hem de sarı ve mavi karışınca yeşil oluyor ya. Bir de yeşil çıkarmayı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, hangisinden başlayalım?
benimkinden.
Tamam, seninkinden başlayalım. Mavi Meral'inki, sarı benimki. Şöyle ucu, bir dakika ablacığım.
Ben açacağım.
Ucu şöyle dön. Bir dakika. Şöyle, açsana şunu. Ucu döndürülerek açılıyor. Arkadaşlar göstererek aç. Göstere göstere.
Açıldı.
<laughs> Döndüremedim arkadaşlar.
Dur, ben çıkacağım.
Tamam ablacığım, bir dakika.
Ben çıkacağım.
Bir dakika, tamam, sıkacaksın. Şöyle ben bir sıkayım. Görsel şöyle. Yavaşça. Simli arkadaşlar.
Ya ben
Sık. Sık sık, çabuk sık.
elime ver.
Çabuk sık. Hızlı hızlı hızlı. Üstüne sık. Sık sık, çekmesin. <laughs> Çekiyor geri. Tamam, yeterli. Tamam, kapı ucunu. O onu kapatırken ben de sarıyı açayım.
Kapıyı. Allah iyice açtık. Kapat.
Şöyle hemen yanına yapayım. Karıştıracağız yani. Tamam.
Abla kapatamıyor.
Kapatamadım mı? Ben açamadım, o da kapatamıyor. Tamam, bunlar kalsın burada. Şöyle oldu. Arkadaşlar FB renkleri almışız. Ben kıza göre en iyi sarı var diye sarı aldım. Ama de mavi sevdiği için mavi aldım. Şimdi bunları karıştıracağız. Şöyle.
Ben de yapayım.
Bir dakika ablacığım. Mavi birazcık az geldi. Sarı daha sık mavi birazcık.
Azıcık daha çıkayım mı?
Birazcık sık.
Abla ucunu kapatamamışsın.
Yok, kapattım ucunu ablacığım.
Ama akıyor.
Kapattım ablacığım ucunu. Ucunu kapattım ablacığım, o kalan.
Hı.
Hı.
Aa, kapanmış gerçekten.
Hadi hadi aç. Aç onu. Birazcık yeşile döndü gibi arkadaşlar.
Açtım.
Birazcık koy. Çok azıcık. Şuraya üstüne, sadece üstüne.
Esesi.
Koy, bastır bastır bastır. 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 Tamam. Tamam.
Şimdi
Karıştırayım şunu şöyle. Yok arkadaşlar, yeşili oluşturamadık. Aliş geliyor. Aliş geldi. Arkadaşlar ne oldu ya? <laughs> Ödüm koparttı. Arkadaşlar yeşil olmadı. Böyle kahverengi gibi bir şey oldu ama.
ben de ellemek istedim artık.
Anlamadım. Söyle bakayım.
Ha.
Birazcık açık yeşile çaldı sanki.
Yok be, koyu yeşile çaldı.
Yok, açık yeşile çaldı ablacığım. Bağırıp bağırıp gitme. Gel buraya.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu deneyimizde sonuna geldik. Tam deney değildi. Böyle birazcık açık yeşilimsi bir renk oldu. Açık yeşil koyu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ama galiba bu haki yeşil olabilir. Fıstık yeşili, haki yeşili.
Arkadaşlar. Bir de aynı slime gibi.
<laughs> Evet. Onu da unutmayalım. Ama bu hemen kuruyor. Çünkü yapıştırıcı. Arkadaşlar kanala abone olup
Videoya like atmayı
unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.